Herkese merhaba arkadaşlar, ben Tay. Evet, bugün sizlerle bilgisayar oyununun yeni videosuyla beraberiz. Bugün hiç denenmemiş bir şeyi göstermeyeceğim çünkü Leaf Gaming abimiz bunu da denedi. Bugün sizlerle Superflat'ta hayatta kalmaya çalışmayı deneyeceğiz. Chest'i kapayalım, chest'i açalım. Evet, Create New World'dan haritaya başlıyoruz. Evet. Şimdi düz bir yerden doğduk. Direkt sandık çıktı. Başka hiçbir şey çıkmadı. Köy möy yok mu lan burada? Aha köy. Sandığı kazalım da biz. Texture pack kullanıyorum bu arada arkadaşlar. Adına bakacağım bir dakika. Albus V I P. Yüklemenizi tavsiye ederim. Ben de sevdim bayağı bir. Yalnız şunlar bana dalmasın, ayar olurum. Bana dalmayın, ayar olurum. Dalmayın abisi. Bak şu yüzde yüz bana dalacak. Bak geldi, gördü beni. Gebersem mi öncelikle? Şunlarla yatak yapalım diyeceğim. Köyde yatak var. Texture pack gibi seven olduysa adını söylediğim gibi. Aa, istila etmiş lan bunlar burayı. Hoş lan. Lan öleceğiz. Lan burası kötü bir yer. Öldürsem mi direkt? Allah Allah, çekil lan. Lan ben açıyorum bu kapıyı. Mal mısın desin. Lan istila etmiş abi bunlar burayı ya. Chest olan bölüm neresi onu da anlamış değilim. Chest, aha bu chest mi abi, crafting table'mış. Texture peki ben de yeni yükledim. Hiçbir bok bilmiyorum. Chest'i nere, ne götüme soktunuz abi ya. Bu da ilk kez denenmiyor yani. Eşya meşya çıksa hayırlısı. Bu mal da buraya kilitlenmiş böyle mal mal oturuyor. Chest burada galiba hatırladığım kadarıyla. Evet. Tamam. Şunu alalım. Şunu şöyle koyalım. Tamamdır. Siz kimsiniz lan? Siz kime şekil yapıyorsunuz? Siz benim köyüne mi yapıyordunuz lan? Siz kimin köyüne istila ediyorsunuz? Siz gelin bakın lan. Ananım. O ayı gelmesin. Lan bir hoş sen. Şimdi elli tane daha doğdu. Şimdi elli beş tane daha doğacak. Hoş lan bir oğlum. Oha oha dalıyor bir de. Şimdi açlığı ekmek, ekmek var elli tane. Bu çözümle halledeceğiz. Köy. Ha bak burayı, burayı bilmiyordum nasıl bir yermiş. elli merdiven yukarı çıkalım. Bura benim kalem arkadaşlar. Ben burayı kalem ilan ediyorum. Şimdi Assassin's Creed yapacağım. Allah belamı. Hmm. Yiyeceğe daha çok ihtiyacım olursa sen bir hoş diyeceğim de tek yedim abi. Diyecektim. Tek yemedim, ben aşağı düştüğüm için canım gitmiş. Oha bu az öncekinde ikiye ayrılmıştı. Bunda niye elliye ayrıldı ben onu merak ediyorum. Ve bu küçükler niye vuramıyor?
Aynen aynen o türde. Niye vuramıyor? Köyü istiladan kurtardım. O yüzden bana tapacaksınız siz. Tapmaya yiyorsa tapmasın. Şunları alalım bir. Bayağı bir kazdık. Lan bak vurma koçum. Bayağı bir havuç da kazdık. Şunları da kazalım. Bayağı bir buğday buğday. Güzel bir fikir aslında. Leaf abim, Doğukan abimiz de fikir tükenmiyor yani. Sıkıntıdan yaptığını sanıyorum ben. Köylüleri gebertelim de bizi köyden atsınlar. Şimdi koyun bulmuştum ben elli tane bir yerde. Bedrock mu? Merak ettim. Ananı merak insana böyle şeyler getiriyor. İşte skin böyle. Skin'e bakacağız diye yine ölmeyelim de. Yalnız açlıktan ölüyoruz biz. Skin'i S G et. Skin'i yani öyle yap yani. En doğrusu. Biz şuraya girelim de şimdi. Lan kapıyı kapa kapıyı. Tamam. Anında cam fulluyor yalnız, bayağı iyiymiş. Cam fullemiyor da şey fulluyor işte. Ha, koyun sandım lan seni. Koyunları yemişler ha. Koyunları yemişler diye düşünüyoruz ya. Aslında yerde elli tane wool var. Ben niye koyun kesiyorum illa? Birazcık hayvancılığı arttıralım gibime geliyor ama. O çim senden değerli lan. Sen de geber. Sen ne takas istiyorsun? on yedi tane. Hmm. Kömür. Şu neymiş? Wool. Gravel. Ha. Hiç alakası yok gibi gözüküyor. Şu istiladan kurtulmak lazım ancak. Hoş lan bir. Allah belanı versin senin. Ayı dombil ya. üç tane çıktı, al şimdi. Al bunları götüne sok yani, böyle diyeceğim. Lan oğlum bir ölün lan artık. Biri ölüyor, elli tane doğuyor yani. Aha burası tam evlik yalnız. Tam evlik. Şuraya dört tane bir tane crafting yapıyoruz. Şurası tam bizim evimize uygun. Ha, chest de varmış. Chest şöyle. Hmm, bir tane daha yapalım. Sandık yapalım bir tane daha. Şöyle. Ana, ha. Doğru ya. Şimdi gidip başka evden dolanacağız. Burası, aa dur ben şey yapacaktım. Dur. Bekle bekle. Yatak yapacağım. Yalnız yatağa bak. Tam tersi olacak.
Tamam. Yatağı hiç değiştirmemişler yalnız. Oha. Ben öyle sanayım. Oha, slime'lar gelmiyor yalnız. Bit, bitmiş gibi gözüküyor. Burası kale gibi ya. Burası benim bekçi kulem gibi bir şey olur yani. Şu kö o şey mi? Fırın mı? Bakayım. Aa, fırınmış oley. Tam da istediğim şey. Şu eve istila. Odun keselim de bari daha mantıklı bulsunlar bizi. Oha oha abi gelme gelme. Bu ev artık bitti. Benim için istila. Müthiş bir hayatta kalma tekniğimiz. Bizim kanalın en uygun. Bak bu ev de uygunmuş. Şunları bir kazalım da biz. Kendi evimize daha çok yakışacak diye umuyorum. Şunu da gebertecek diye umuyorum. Oha, yalnız bir şey diyeceğim. Az önceki bug'ı gören var mı? Bir tek ben görmedim yani onu. İyi. Hiç akşam olmuyor lan. Evimi kaybettim. Evet, evimi kaybettim. Şimdi köyü yıkma vakti. Yay! Yay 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 yay. Köylüler gebersin. Benim evime giren var ya, ağzını burnunu kırarım. Evime hele bir girin. Hele bir girin, bak ne yapıyorum ben size. Dur. Şu furnace'i bir yerleştirelim de önce. Furnace'i şu köşeye koyalım. Şuradan şunu alalım. Şunu, şunu yapalım. Tam uygun oldu. Şunu şöyle. Bir tanesini şöyle, bir tanesini şöyle alalım. Daha doğru olur. Evet. Müthiş bir evimiz oldu yani. Böyle böyle ev yok yani. Böyle böyle. Harika bir düzenimiz var. Böyle bir tane daha sandık yapalım da iki, ikili nasıl yan yana duruyor merak ettim. Bakalım. Oo. Abi çok şey değişti yalnız. Birliyken mavi, ikiliyken nasıl renk değiştiriyor hiçbir yok. Anlamıyorum. Torçları alalım. Şu şekilde koyalım her yere. Güzel olur. Tamam. Evimiz bu şekilde yani. Güzel mi? Güzel bir evimiz var. Bence gayet de güzel. Oldu. Köyün istila ettiğimiz kısmına bir bakmak istiyorum. İstila hiçbir bak olmamış. Buradaki sandığı bunları niye almadım ki ben?
Aa, ödümü kopardın seni beyinsiz köylü. Şimdi ben yanmayayım bunu alacağım diye. Aldım değil mi? Ha, iyi. İyi. Ateşe düştü sandım bir an. Lav daha doğrusu. Şunları keseceğim de korkuyorum yani bir yana. Arkadan slime tecavüzüne uğrayacağım. Bak gördü beni, geliyor şimdi. Bana geliyor. İlla bana gelecek. Başka köylülere dalmıyor da bana dalıyor. Bana garezi var bunların. Minecraft'taki sorun bu. Yan yana evlerim var benim. Şurası benim gözetçi kulübem.